Bak taza pantik aldık. Hem de bu sürü pantik var. Bunları yurkamadık.
Yolka süslerimiz.
Bunlar bu abur. Bak içindekiler var arkadaşlar.
Bunun içine biz Melisa'nın, Diliş'in şekiller, resimlerini koyup süsleyeceğiz. Değil mi Melisa?
Ha peki.
Bu kurdelelerinden de bunları süsleyeceğiz.
Kurdeleler.
Böyle
Kürdeleler. Bak hedi hediyesi aldık. Bak hediyesi aldık.
kozalak, hediye süsümüz,
Bak. Burada e, şey, çok güzel bir tane yıldız.
yıldızımız, Melisa gelin maskesi,
Bu da denizin ağacı.
bu denizin maskesi,
Ama arkadaşlar bazılarını yok onu bulamadım. Çünkü bir de hediyeleri aldık. Hem arkadaşlar. Bak parlıyor.
bu da Diliş'in tavşan balonu.
Arkadaşlar. Aa, ben arkadaşlar bunu götüreyim de götüreyim. Sağ.
Evet, Diliş'in tavşan balonu.
Sağ.
Melisa'nın da balık.
Ya hem de büyük balık. Balıkın içinde balık var.
Balina.
Balinanın içinde bak balina var.
Köpek balığı. Melisa sen bunu söndür. Kapat bunu Melisa.
<laughs>